Merhaba sevgili ikizler. Uzaklarda gerçekleşen olayların etkilerinin nasıl hızla size geldiğini görüp şaşırabilirsiniz. Güzel gelişmeler sizinle de ilgili olduklarından bazı hayallere kapılmanıza da neden olabilir. İlk önce her şeyin netleşmesini bekleyin. Bugün 3 Mayıs 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 4.47'de Akrep Burcu'na geçecek. Akrep Burcu'ndaki Ay duygularımızı derinleştirirken sezgilerimizi de güçlendirebilir. İş ve özel hayatımızda da kararlı ve hırslı hareket edebiliriz. İkizler Burcu'ndaki Merkür, Yay burcundaki Satürn'e karşıt açı yapacak. Zihnimiz ciddi konular ve sorumluluklarımıza yönelebilir. Günlük yaşamımızda iletişim ve ulaşımla ilgili bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Duygusal enerjimiz ve yaratıcılığımız yükseleceği için manevi ve ruhsal kavramlara, sanatsal konulara vakit ayırabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz